Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buradayız Selin Hocam.
Sağ olun. Karanlığın içinden geçtiğimiz bu günlerde hepimize güç ve kuvvet vermesi açısından çok kıymetli. Çünkü gerçekten Türkiye çok zor günlerden geçiyor. Ve böyle karanlık ve zor günlerde karanlığın varlığını bilerek onu değiştirme iradesini büyütüp umudu ve cesareti özgüvenle var etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da bir arada olmaktan ve işte o karanlığı bilen, nereden kaynaklandığını bilen ve değiştirme iradesini birlikte büyütmek konusunda da kararlı olan Cumhuriyet Halk Partililerle bir arada bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum ve gelecek adına da umut duyuyorum. Hakikaten dört tarafımız yangın yerine dönmüş ağır bir kriz halindeyiz. Bir yanda derin bir ekonomik buhran var. on milyon evde en az bir işsiz var. Mutfaklar yangın yerine dönmüş. Türkiye'nin resmi istatistik kurumu olması gereken kurum sinyalleri saraydan alıyor. İddiası o ki tüketici için enflasyon yüzde on dokuz. Oysa her birimiz biliyoruz ki pazara gittiğimizde, markete gittiğimizde eve gelen faturada enflasyon bundan çok daha yüksek. Bir yanda torpilsiz işlemeyen bir düzen, gencine gelecek yaratmayan, gelecek için umudunu elinden çalan bir düzen. Ağır bir ekonomik buhran var ülkede. Çok acilen aşmamız gereken. Ve bu ekonomik buhranla birlikte doğamız, çevre, her taraf büyük bir yıkım halinde. Daha bundan iki hafta önce Akdeniz'i sarıp sarmalayan büyük bir yangın felaketiyle karşılaştık. Ve yangını söndürmek için hızlı adım atmak yerine algıyı yönetmeyi seçen bir iktidarın izlediği yangın canlarımızı aldı. Ve işte bundan bir iki hafta sonra bu sefer de Batı Karadeniz'de büyük bir sel felaketi geldi. Her şeyin başında şunu söyleyelim. Bu felaketlerde krizleri yönetiyor olması gereken devleti iktidar bilerek ve isteyerek bir krize sokmuş vaziyette. Maalesef iktidar ne felaketleri önlemek için ne de yaşanan felaketi yönetmek için üstlenmiş olduğu sorumluluğu yerine getirmiyor. Alınmış olan her yetki beraberinde sorumluluk getirir.
İktidarı derhal göreve çağırıyoruz, derhal. Türk Hava Kurumu'nun kayyum başkanı çıktı dedi ki, sadece dört milyon dolar olsaydı, sadece dört milyon dolar. Burada hurdaya terk edilmiş olan yangın söndürme araçları uçardı ve yangınlar büyümeden, canlarımızı almadan, o canlarımızın yaşamını güvence altına alan zeytin ağaçlarımızı yok etmeden, bize hayat veren bal arılarını, balın ortaya çıktığı doğayı yok etmeden önce yangınlar söndürülebilirdi dedi. Türk Hava Kurumu'nun kayyum başkanının kendisi dedi ki, iktidarın siyasi tercihleri nedeniyle bütçeden dört milyon dolar bize verilmediği için bu yangınlar söndürülemedi.